Hiç kavun çekirdeği yediniz mi? Size bugün kavun çekirdeğinin faydalarından bahsedeceğiz. Gezegenimizdeki en faydalı meyve çekirdeği diyebiliriz. Çünkü yaz aylarında yetişen kavunun içinde akışkan ve mineral bakımından zengin bir su kitlesi içinde bekleyerek çok faydalı bir çekirdektir. Faydaları bakımından zengin olması bir yana lezzeti de bir o kadar güzel diyebiliriz. İçinde yetiştiği su kütlesinin içinde A, B, C vitaminleri bakımından zengin ve aynı şekilde kalsiyum ve fosfor barındıran bu çekirdeğin size birkaç önemli faydalarından bahsetmek istiyoruz. Öncelikle obezite hastalığı için ilaç niteliği taşımaktadır. Çünkü kavun çekirdeği bağışıklık sistemine heyecan katarak yaşlanma ve kilo alma riskine karşı tedavi etmekte mükemmel bir performans sergilemektedir. Kavun çekirdeği kavun meyvesinin bir parçası olduğu için öncelikle kavunun içinden sökülüp iyice temizlenmeli. Ama dikkat edin, hemen yemeyin. Çünkü bu atıştırmalık tarihi bir serüvene sahip. Orta Doğu'da ve Çin'de kavun çekirdeğini kavurarak tükettikleri, günümüzde ise bu yöntemin çok faydalı ve lezzetli olduğu tespit edilmiş durumdadır. Evet, kavun çekirdeği faydaları bakımından çok cazip görünüyor olabilir ama tohumu da bir o kadar cazip. Çünkü çekirdek hem atıştırmalık hem de tohumla ekildiği zaman çok verimli oluyor. Özellikle bağışıklık sistemini güçlendiren bu atıştırmalık olası bütün enfeksiyon hastalıklarına karşı koruyucu etki içermektedir. Diğer hastalıklara karşı direnç sistemini alarm ederek vücudu dinç tutmaya çalışıyor. Vücudun savunma sistemini harekete geçirirken C vitamini sayesinde beyaz kan hücrelerini artırmaya yardım etmektedir. Ve bütün bu savunma mekanizmasını uzun bir süre yapmaktadır. Çünkü yaşlanma olayı bu yüzden önemli bir rol oynamaktadır. Diğer bir husussa kavun çekirdeği içerdiği potasyum miktarıyla kalp damar tıkanıklığına çok iyi geldiği yapılan araştırmalar tarafından teyit edilmiştir. Bununla birlikte tansiyon hastalığının ataklarını azalttığı ve sodyumun verdiği zararları engellediği de araştırmacıların kayıt listesinde yer almaktadır. Damar yollarında sebep olduğu hareketlilik sayesinde sadece kalp tıkanıklığına değil, bütün vücudu dinamize edip beyne gitmeye çalışan kan hücrelerinin sayısını arttırarak beyin içinde ciddi faydalar sağlamaktadır. Bu sayede kan hücrelerinin basınç seviyesini düşürerek olası stres ve motivasyon kaybı yaşanmasına engel olmaktadır. Son olarak göz hastalıklarının tedavisinde önemli faktör oynamaktadır. Çünkü içerdiği beta karoten sayesinde göz merceklerinin kararmasını önleyerek gözün daha sağlıklı olmasını sağlamaktadır.
Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bu videoları izlemenizi tavsiye ederiz. İyi günler.